Hepinize merhaba, ben Furkan. Bugün sizlerle Wifi şifre kırıcı programını tanıtacağım. Evet, ismi Wifi Map. Wifi Map nasıl bir şey uygulama? Mesela siz bir tane kafeteryada oturuyorsunuz ve kafeteryanın Wi-Fi'sine bağlanmışsınız. Gidiyorsunuz ve o Wi-Fi'nin şifresini ekliyorsunuz. Şu an gecenin 12'si olduğu için, gecenin 1'i olduğu için 1.30. Çok fazla bağıramayacağım, kusuruma bakmayın. İşte ekliyorsunuz ve diğer insanlar da gidip ona bağlanabiliyor. Çok güzel bir uygulama. Yani Wi-Fi şifre kırıcı değil tam olarak. Şimdi açıyorum. İlk önce konumuzu açmayı unutmayın. Konumu açık olsun, yani buna dikkat edin. Konum açtıktan sonra şunu tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada etrafında bir sürü Wi-Fi. Şunların hepsi Wi-Fi. Şöyle büyüttüğümde hatta daha çok çoğalıyorlar. Daha çok çoğalıyorlar. Mesela ben gittim bunu seçtim. Buradan hemen Tolga PlayStation Cafe diyor buradan. Tolga PlayStation Cafe'nin üstüne tıkladım mı? Gördüğünüz gibi burada password iPhone 1989 diye bir şey çıktı. Gördünüz mü? Mesela ben istemiyorum bunu. Mesela ben istiyorum şunu. Kehribar bloklarının şifresini var. İsmi Android 60. Yani Wi-Fi'nin ismi. Şifresi de Oğul 1234'müş. Oguz. Gördüğünüz gibi böyle bir uygulama isterseniz siz de ekleyebilirsiniz Wi-Fi'nize. Ama pek tavsiye etmem tabii. Kendi Wi-Fi'nize eklemeyin. Dışarıdaki Wi-Fi'leri ekleyin. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz hemen beğenmediğiniz hakkında yorum atmayı unutmayın. Dur, dur, evet, videoyu hemen kapatma. Ayrıca olup gitme. <laughs> Facebook sayfamızda benim Facebook kişisel sayfamı var ve Instagram hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Sizi de seviyorum. Bugün bu kadar, görüşürüz. Bye bye.